Abi.
Öyle deme.
Virüsler gebersin, virüsler sürünsün ya. İnşallah gider de, gider zaten gitti de virüs zaten gelemez inşallah, buraya gelemez inşallah, gelemez gelemez. Gebersin gebersin, gelemez gelemez. Gebersin, gebersin orada, gebersin kafir. Gebersin kafir.
Yarın gelecek mi yanıma? Manava gelecek.
Ne kadar da hayvansever biri. Ne kadar...
Şimdi sana soru soruyorum. Hiç düşünmeden cevap vereceksin. Türk kadınları mı, Rus kadınları mı?
Düşünmeden cevap veriyorum, Türk kadınları.
Helal olsun.
Düşünürsem Rus kadınları derim çünkü.
Şimdi sana
Korona, korona, korona. Ananı avradını.
Anasının anasını avradını sikim. Nerede korona varsa geldiği yere gitsin amına kodumun korona. Ha. Kim çıkarttıysa onun da anasını sikim. Ha. Daha ne diyeyim? Allah Allah.
Başladığında seksen kiloydu. Bu kostümü giyerek e, otuz kiloya kadar düştü.
Az önce Murat abi dedi ki akşam sabah kahvaltısı var.
Ne? <laughs> Gençler harikasınız gerçekten. Bravo. <laughs> O ne? <laughs> Dayı ne yaptın sen ya?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir.
Hayatta terk etmem seni. Yaparım bilirsin. Deliyim gözü kara deliyim. Yakarım Roma'yı da yakarım.
I'm gay.
I'm a lesbian.
I am actually pansexual.
I am transgender.
Ben de koronayım amına koyayım.
Aşkım ev boşdur, gəlirsən?
Sok kafanı.
Konuşuyor muyuz? Beni duyuyor musun? Sana soruyorum güzel kardeşim, konuşuyor muyuz? Adın ne? Konuşmayı biliyor musun? Beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun? Niye cevap vermiyorsun? Niye gülüyorsun?
Şerefsiz, orospu çocuğu. Tüh, Allah belanı versin ya. Arabanın üstüne sıçtı ya. Kedi ya. Ha ya. Allah kahretsin. Ben de kedi orada hareket artistlik yapıyor diye çektim fotoğrafını. Şeyini video aldım. Eşşoğlu eşek şerefsiz. Tüh. Nasıl temizleyeceğiz onu?
Ne yapıyor ya?
Kapıya mı bakayım? Tapuya. Tamam. Üstünü örtüyor şerefsiz bir de bak üstünü örtüyor. Sözde üstünü örtüyor. Görüyor musun şerefsizi? Boku yaptı. Mahvetti arabayı.
Gidip bunu
Ya arkadaşlar iki gündür söylüyorum. Kimse sokağa çıkmasın diyor. Yine millet bildiğini okuyor. Sağlık Bakanlığı diyor dışarı çıkma, siz yine dışarıdasınız. Vallahi jandarma dolaşı toplayacak, haberiniz olsun. Ondan sonra muhtar gel beni karakoldan al deme. Vallahi gelmem, ne dersen dedin yeter ya.